Günahtır. Şimdi gelelim işin hukuki boyutuna. Hukuku eğip bükerek sürekli bu yöntemle iş yapma çabası içindeler. Şimdi hukuk eğilip bükülmeye başlandığı zaman zaten başka bir şeyi konuşmanın, şu doğru muydu, bu yanlış mıydı, bunları konuşmanın bir alemi yok. Şimdi bugün Suat Toktaş'ı attınız içeri, değil mi? Tamamen hukuksuz yöntemlerle attınız içeri. O onu demiş, bu bunu demiş, bu bunu yapmış filan detaylara takılmanın alemi yok. Suat Toktaş'ın, yani Halk T V Genel Yayın Yönetmeni'nin içeri atılması son derece yanlış, hukukla alakası olmayan bir uygulamadır. Kanalın sahibi, yönetim kurulu başkanı Cafer Mahiroğlu da dün akşam attığı tweetlerde ya da Twitter mesajlarında bunun altını çizdi. Ama bir nokta daha var. Onu da açık yüreklilikle tartışmamız lazım. Şimdi herkes hukuku eğecek, bükecek. Orasından yorumlayacak, burasından yorumlayacak. Tutuklamanın, gözaltının e, tanımını istediği gibi değerlendirecek. Yasalarda, yargılama usullerinde, soruşturma usullerinde, e, ceza yasalarında olmayan yöntemlere başvuracaksınız. Tutuklamanın bir ceza olarak kullanılması uygulamasında ısrar edeceksiniz. Hani hep tartıştığımız şeydir ya, tutuklama bir tedbirdir. Niye bir tedbirdir? Çünkü üç nedenle insanlar tutuklanır. A, kaçma şüphesi vardır. E bu çocukların kaçma şüphesi yok. Ne Suat'ın, ne Barış'ın, ne Kürşat'ın, ne Seda'nın, ne Serhan'ın. Ortadalar. Zaten düzenli olarak işe gidip gelmişler. Hepsini binalarından filan alıyorsun. Suat Toktaş'a tebligat gelince indi paşa paşa aşağıya e, binanın önüne. Hadi nerede aracınız, binelim gidelim dedik. Bir yere kaçmıyor bu insanlar. İşlerini yapıyorlar. İşlerini yapmaktan başka bir dertleri de yok zaten bu çocukların. Bir, kaçma şüphesi yok öyle bir şey. İki, delil karartma şüphesi. Delil karartılacak bir tarafı kalmamış zaten. Biriyle konuşmuşlar, bir tanesi de kaydetmiş, yayınlamışlar. Neyi karartacak? Yani o bantları silip de insanların hafızalarını da silip tarihi geri mi çevirecekler takvimleri? Öyle bir şüphe de yok. Öyle bir olasılık da yok. Yani var olduğu varsayılan bir delil henüz ele geçirilememiş. Şimdi dışarıda bırakırsak bu o delili yok eder filan gibi bir olasılık yok. Yok edilecek bir şey kalmamış, yayınlanmış. Artık kamuya mal olmuş o konuşma. Bitti. Delil karartma şüphesi de yok. Başka?
Başka tanıkları ya da olayla ilgili başka birilerini baskıyla, zorla etki altına almaya çalışmak. Ya aradan zaten geçmiş üç gün. Ne etkisi altına alacak, ne bilmem nesi baskısı altına alacak. Yok öyle bir olasılıkta. Oturmuşlar birlikte bir gazetecilik faaliyeti yapıyorlar. Bu koşulların üçü de yok. E niye tutukluyorsun adamı? Zaten belki ceza alsa bile iki yıl, üç yıl neyse alt e, sınırından belki yatmayacak bile içeride. Ama hayır. Maksat şu. Yattığı kadarı yanımıza kâr kalsın. Biz onu yatırdığımız kadarıyla hıncımızı almış olalım. Nedir bu hınç? Bu hınç bugüne kadar yaptıkları gazetecilik faaliyeti. Bugüne kadar bizi rahatsız etmiş olmalarından dolayı biz de onları rahatsız edelim. Atalım kodese, atalım zindana. Orada işte kuru bir yatağın üzerinde, ıslak bir battaniyenin üzerinde günlerce, gecelerce cefa çeksin. Sevdiklerinden ayrı kalsın, normal rutin hayatı aksasın, rutin hayatından ayrı kalsın, cezaevinin pis havasını solusun, orada bir psikolojik baskı altında kalsın ve bir bedel ödetelim o insana. Tutukluluğun bu şekilde haksız tutukluluğun gerekçesi bu. Ama bakıyoruz çok daha ağır suç işleyenler. İt, kopuk, hırsız, kaçakçı, uyuşturucu, torbacı, tecavüzcü, tacizci, kadınlara, çocuklara filan tasallut eden adamlar bir sorgudan sonra bırakılıyor. Trafik magandası iniyor trafikte ağız burun birini öldüresiye dövüyor. Karakolun ön kapısından çıkıyor. Bırak arka kapısını. Bir gece bile tutuklu kalmıyor. Bir gece bile gözaltında kalmıyor. Bırak tutukluluğu. Şimdi buna hukuk mu denir? Buna demokrasi mi denir? Bunun vicdanla ne alakası var? Yaptıkları iş gazetecilik. Dünyanın en kutsal mesleklerinden biri. İnsanların aydınlatılmasına uğraşıyorlar. Haber yapıyorlar. Gizli saklı bir şey kalmasın diye uğraşıyorlar. Bundan daha kutsal bir şey olabilir mi? Bazı mesleklerin böyle kutsiyeti vardır. Evet, gazetecilik de kutsal bir meslektir. Çünkü bir zanaattır başkalarına bir şeyleri duyurmak, gerçekleri, özellikle de böyle toplumlarda başkalarının bilmediği şeyleri çıkartıp duyurmak, haberdar etmek. Çok saygı duyulması gereken bir şey. Bunu yaptıkları için bedel ödetmeye çalışıyorlar. Şimdi bütün bu hukuki arızaları, yani yasaların, yönetmeliklerin, usullerin, esasların filan hepsinin yer, yerlere atılıp çiğnenmesi, anayasanın çiğnenmesi, çünkü anayasada insanların bilgi alma, haber alma, düşünceyi ifade etme, bilgiyi ifade etme filan hakkı güvence altına alınmış. Sen anayasayı sallamıyorsun. Anayasayı takmıyorsun.
Yargılama usullerini, soruşturma usullerini takmıyorsun. Her şeyi ihlal ediyorsun. Ve senin yandaşların da, şimdi medyadan bahsedeceğim, oraya getirmeye çalışıyorum. Senin yandaşların da senin bu tavrını alkışlıyorlar. Oo, helal olsun, ne güzel Barış'ı aldınız. Arkadan hadi sıra Suat'ta, oo Suat'ı da al. Kürşat, Kürşat'ı da al. Seda'yı da al. Bilmem oh olsun namussuzlar. Gitsinler, çeksinler cezalarını filan diye bir de alkışlar. Trollerin vasıtasıyla sosyal medyadan o yılışık, o sümüklü, o iğrenç, o aşağılık trollerin vasıtasıyla bir de bunu köpürt böyle. Baksanıza neler yapmışlar filan de. Ve bir kısım gazetecimsi tipler bu tartışmaya odun atmak anlamına gelecek şekilde bu meslektaşlarımızı karalamak için ama efendim bu bant kaydı da olmaz ya, yapılacak iş mi? Yayınlardan mı? Gizlice mi bilmem adamın haberi var mı filan diye böyle ukalalıklar etsinler. Biz bu çocukların yaptığı eylemi bir tek oradan ele alıp, yani bant kaydı haklı mıydı, haksız mıydı, suç muydu, suç mu, suçsuzluk muydu onu tartışalım, öyle mi? Geri kalan her şey hukuki. Barış'ın, Kürşat'ın ve Suat'ın konuştukları adamın sesini kaydedip onu yayınlamaları kanunsuz. Memleketteki bir tek kanunsuzluk ya da yamukluk bu. Üstüne üstlük, üstüne üstlük. Bunu yapan insanların gazetecilik siciline baktığınızda, meslek hayatına baktığınızda bir sürü yamuk yumuk olduğunu görüyoruz kendimiz. En temel, en temel, en uyulması gereken, en hassasiyetle tak, takip edilmesi gereken kurallara uymamış insanlar kalkıyorlar bu çocuklara gazetecilik dersi vermeye. Efendim bant kaydı da şu koşullarda yapılır da bu koşullarda yayınlanır. Geçin ya. Geçin. Sen ilk önce haber alma, haber toplama ve haberi yayma ve insanların bu haberleri alma ve haberlerden haberdar olma özgürlüğüne saygı duyacaksın. İşin teknik tartışmalarını sonra yaparız. Ve zaten biz kendi içimizde de bunları yaparız, yapıyoruz. Ama gerçeklerin ortaya çıkması ve vatandaş tarafından bilinmesi kamu yararı denilen şeydir. Ortada bir kamu yararı söz konusuysa bazı noktalarda insanların konuştukları insanların sesini kaydedip yayınlama hakları da vardır. Bakın bunu açıkça söylüyorum.
Demokrasisi gelişmiş, medyası gelişmiş, çok sert, katı ve mantıklı kurallara bağlı ülkelerde böyle şeyler de kayıt altına alınmıştır. Bir insanla röportaj yapıp sesini ondan izinsiz kaybetme, kaydetmek, evet, ilk bakışta etik olmayan bir davranıştır. Ama o bilgi vatandaşa eğer başka türlü ulaştırılamayacaksa, başka bir imkan yoksa evet o da yapılabilir. Gidin araştırın yabancı ülkelerde, demokrasisi gelişmiş ülkelerdeki basının etik kurallarını. Ben senelerce B B C'de çalıştım. Oranın böyle kalın etik kurallar şeyi vardı, kitabı vardı. Oralarda bu mülakat yapmanın adabı, bilmem nesi, bir insanla e, konuşmaya çalışmak, doorstepping diye bir şey vardır. Mesela bir insan konuşmak istemez, kapısını açmak istemez. Hani o kapıyı şöyle ayağınızı koyup ya illa bir şey söyletmeye çalışırsınız filan. Öyle röportaj teknikleri filan. Kiminle, nerede, nasıl yapılır, nasıl yapılmaz. Hangi koşullarda bu mübah sayılabilir, sayılamaz. Her biri titizlikle sıralanmıştır. Şimdi biz bunları kendi içimizde mesleki etik anlamında tartışırız. Gerekirse bunu yasal merciler önünde, yargı mercileri önünde de savunuruz. Ama sen anayasadan başlayarak, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden başlayarak, hatta ta Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nden başlayarak her türlü hukuki metni, her türlü hak bildirgesini, her türlü hakları kayıt altına almış belgeyi yere atıp üzerinde çiğneyeceksin. Kumpasları savunacaksın. Kumpaslar hukuki mi? Sen burada bandın yayınlanmasını e, yasal mı değil mi, etik mi değil mi konuşuyorsun da kumpas yapmak dünyanın en ağır ahlaksızlığı değil mi? Sahte bantlar hazırlamak, sahte videolar hazırlamak en büyük ahlaksızlık değil mi? Ne dedi Recep Bey seçim kampanyasında? Ama montaj, ama bilmem ne, ama şu, ama bu dedi. Yani mübahtır bunlar demeye getirdi. Sen o kumpas bantlarına ses çıkarmayacaksın. Barış Pehlivan, Kürşat Oğuz, Suat Toktaş kamuoyunun çok merak ettiği bir olayla ilgili olarak çok merak ettiği bir şahsı bulacak, konuşturacak. Konuşurken de iki dakikalık bir kayıt yapacak. Bilmiyorum kaç saniyelik kısa da bir kayıt. O kaydı da yayınlayacak. Sen bunun etik olup olmadığını tartışıyorsun, öyle mi? Ya bu memlekette on küsur senedir o kumpas davalarında üretilen sahte delillerin, ahlaksızca uydurulan delillerin, ahlaksızca ortalığa çıkartılan gizli tanıkların, o gizli tanıklara verilen, verdirilen ahlaksızca ifadelerin, muhbirliklerin karşısında sesin çıkmadı. Hatta alkışladın. Utanmazca, yılışıkça kenarda oturup ya baksanıza neler yapacaklarmış o. Fatih Camii'ni bombalayacaklarmış ya. Nerede? Hani hangi belge? Efendim insanları Fenerbahçe stadına toplayacaklarmış. Hangi belgeye dayanarak söylüyorsun? Ya ama bak imzası var. Adam diyor ki imza benim değil, taklit edilmiş. Gel diyor inceleyelim. Taklit edilmiş diyor. Islak imza davasını hatırlayın. Hayır. Adamın evine geliyorlar, baskın yapıyorlar. Bilgisayarına dosya monte ediyorlar. Sonra da diyorlar ki aa bak bilgisayarından neler çıktı. Adam diyor ki benimle alakalı değil. Bakın araştırın dijital olarak, dijital yöntemlerle, bilimsel yöntemlerle ben bunu yazmış olamam, ben bunu koymuş olamam diyor. Adamların bilgisayarlarına bir takım belgeler yüklediler. O belgelerin yazıldığı bilgisayar programının fontları o belgeyi bulduğu, bulduk dedikleri tarihten bilmem o tarihte yok öyle bir font. O tarihte yok öyle bir font. Hatırlayın balyozlarda, Ergenekonlarda neler yapıyor. Siz bunların hepsini alkışlayacaksınız. Bu kumpasların, bu kumpasların, bu edepsizliklerin, bu cibilliyetsizliklerin hepsini alkışlayacaksınız. Sonra gelip Suat Toktaş'la Barış Pehlivan, Kürşat Oğuz, efendim işte bandı yayınlamaları etik miydi değil miydi? Sözcü T V'de, T V yüzde bilmem ne de gördüm bir takım spiker arkadaşları, ana haber spikerleri. Efendim yanlıştı bu yöntem filan diyor. Ya gidin arkadaş ya. Yanlışlığı tartışmaya buradan başlamayın. Yanlışlığı tartışmaya buradan başlamayın. Kaldı ki bu olayda haklı gerekçeleri var. Ulaşılması zor birine ulaşmışlar ve söyledikleri de kaynamasın diye, yani doğru aktarabilelim diye bir kayıt altına almışlar. Bunun neresi suç? Bundan nasıl bir suç üretebilirsin? De ki suç. Tutuklu kalmasını, hapiste yatmasını gerektirecek bir şey mi bu? Buradan tartışmaya başlamak kadar büyük bir yanlış yoktur. Burada da dün de eleştirmiştim. İşte o Halk T V'nin spikeri, ana haber spikeri Fatih Portakal, bir de Kübra Par'ı duydum dün T V yüzde, o da aynı şeyi yapmış böyle. Yanlıştır, manlıştır. Ya ne zaman öğrendiniz de bu işleri, daha ne zaman büyüdünüz de ne zaman bunları eleştirecek duruma geldiniz? Bir durun, bir haddinizi bilin, bir yerinizi bilin. Önce gazeteyi öğrenin, önce doğru düzgün gazetecilik yapın, önce doğru düzgün yasalara duyarlı bir vatandaş statüsüne kendinizi getirin. Ondan sonra çıkın onu bunu eleştirin. Bu çocuklar bal gibi gazetecilik yapmışlardır. Hepimizin arkasında durması, takdir etmesi ve alkışlaması gereken bir gazetecilik sicilleri vardır. Halk T V'de de bu mesleklerini böyle icra etmektedirler. Onun ötesinde de hiçbir suçlanacak taraftarları yoktur. Bu son olay basın özgürlüğüne, fikir ve ifade özgürlüğüne ve vatandaşın bilgilenme hakkına vurulmuş ağır bir darbedir. Ağır bir faşist darbedir. Bu darbeyi püskürtmek için hepimizin kol kola, el ele birlikte örgütlü mücadele etmesinden başka da hiçbir çare yok.